Action! ElalemNeDer'e hepiniz hoş geldiniz. Bu haftanın konusu kadın orgazmı ya da bir başka deyişle bayan orgazmı. Hocam,
Böyle troll, anladınız mı yani? Troll döne döne dönüyor bu.
bayan orgazmı deyince klitoral orgazmı yoksa vajinal orgazmı?
Sen benim kafamdaki bütün programı alt üst ettin. Ben programa öyle girmeyecektim ki. Bana diyecektin klitoral orgazm mı, vajinal orgazm mı hocam diyecektim. Ben de öyle bir şey yok. Onların ikisi de değil.
Ben de aynısını dedim.
Kadın orgazmı diye bir şey var diyecektim.
Evet, yani kadın orgazmı diye bir şey varmış arkadaşlar. Yok G noktası yok. G noktasının çapraz üstü M noktası. Sola vurgu yaparsam sağa böyle olur. Alttan çıkarsa iki kafa çıkartıyor onu, sağdaki böyle tepki veriyor. Öyle bir şey yok. Anladın?
Böyle başlayacaktık programa. Neyse. Fahir Bey tabii eğitimli bir insan olduğu için bunu özel
Bunları bilen tek kişi sen olabilirsin bu arada abi. Cidden kimsenin böyle bir iddiası yok bence.
Ne? Yok muydu? <laughs> Hayır lan. Var ya. O genelde o triplere sokuyorlar ya insanları.
Ben ilk defa duyuyorum şahsen.
Öğren bunları Kordi. Bunlar da başına gelecek.
<chuckles> Ya, yani o taktikler falan bilmiyorum.
<laughs> Öğren bunları da öğren. Ben geleceğine götürdüm seni şimdi. Boş ver.
programı alt üst ettim. Ben programa öyle girmeyecektim ki. Bana diyecektin klitoral orgazm mı, vajinal orgazm mı hocam diyecektim. Ben de öyle bir şey yok. Onların ikisi de değil.
Ben de aynısını dedim.
Kadın orgazmı diye bir şey var diyecektim. Öyle başlayacaktık programa. Neyse. Fahir Bey tabii eğitimli bir insan olduğu için bunu özellikle belirterek söyledi. Vajinal orgazm ya da klitoral orgazm diye bir şey yoktur. Kadın orgazmı diye bir şey vardır. Erkek orgazmı vardır, kadın orgazmı vardır. İkisi de orgazmdır zaten. Kadın orgazmı da erkek orgazmı da aynı şekilde olur. Belli bir miktar düzey cinsel uyarılmışlığa ulaştığın zaman o kaslarında bir gerilim ne oluyor? Şu Master ve Johnson'ın cinsel siklusunu hatırlayalım. Master ve Johnson onu nasıl ölçtü onu da hatırlayalım.
O ne? <laughs>
Elektrotlar koydu, kasların gerilimini
Bak mesela bir tane Yiğit Rehm var. Bunu banla mesela. Anladın mı? Yani amazması diye bir şey yok abi. Yani beyinsiz misin amına koyayım? Amazması ne ya? Oğlum bak, troll yapacağınız zaman troll yapın.
Aptal bebe.
Tamam mı? Bir şeyi böyle ciddi muhabbetini yaparken de olgunlaşın. Bak bir arkadaş ortamına girdiğin zaman millet ciddi bir şey konuşurken amorgazmı falan dersin, dışlarlar seni. Sonra gelip buraya gelip bana böyle abi hiç arkadaşım yok. Çünkü geri zekalı olabilirsin. Oğlum her yerde şaka yapmak zorunda değilsiniz ya da komik olmayan bir şeyi buslamak zorunda değilsiniz ya. Ya ben de 16 yaşındaydım, ben de 17 yaşındaydım yani.
Bu arada
Oğlum ne yaşıyorsunuz siz efendim?
abi görülmez diye yazıyorlar da bak her şey görülüyor yani.
Görülüyor oğlum. Yani görülüyor. Komiklik yapmayın. Ya da komiklik yapacaksanız da ayarında yapın. Her şeyde bir şaka amına koyayım ya.
ölçen bütün vücudu her yere koydu. Memeye, işte perineye, vajinanın içine,
Ha meme dedi, meme dedi. Meme.
rektuma, bütün her tarafa ve o siklus boyunca o şey eğri artıyor, yükseliyor ya, bu kaslardaki gerilim artıyor.
Allah Allah.
Hocam siklus derken?
Cinsel siklus. <laughs> Cinsel siklusun uyarılma fazında kaslarda gerilim
Bak senin yerine espri yaptı.
Siklus.
artıyor. Kaslar geriliyor.
Üstelik bilimsel ve entelektüeldi.
Abi çok kötü. Çok, evet, çok entelektüel bir espri de bu kadar kızdıktan sonra hocam siklus derken <laughs> yani tam chat'e kızdığım şeyi adam yaptı.
Sinir sisteminin sempatik kısmı aktivi o dönemde. Sempatik kısım adı sempatik geliyor ama aslında çok gergin olduğunda şu kaslarını gerdiğin, kolunun, omzunun böyle bir genişlediği kaslar geriliyor çünkü o dönem. Bu belli bir düzeye ulaştığı zaman kaslardaki gerilim artık daha fazla gerilemez hale geliyor.
Tamam.
Biz bunu işte seksten anladığımız bu oluyor genelde. Geriliyorsun, tamam, hey hazır mısın? Hazırım. Başladın, gerildin. Daha fazla gerilmiyor artık kas. Belli bir yerde kalıyor. Ona da plato fazı diyoruz.
Piloto fazı.
Fakat o plato fazında bir miktar birikince uyarılar görsel, koku, dokunsal, işitsel, bütün uyarılar, beynin görsel korteksi, işitsel korteksi, dokunsal korteksi hepsi bir anda böyle yanıyor. Orgazm sırasında yapılmış fMRI çalışmaları var.
Ben bunları size normalleştirip anlatacağım.
fMRI Functional MR, yani iş sırasında beyin ne yapıyor? Function o demek. Herhangi bir iş sırasında beyin ne yapıyor?
Ya alarm veriyor anladım orada.
Evet. Yani beynin görsel kısmı yanıyor, işitsel kısmı yanıyor. İşte şey diyoruz ya, odaklan, anda kal. Bak ne yapıyor, o anda koku önemli vesaire falan filan. İşte ne diyorsun?
Ya dayıyı banlayın ya. <laughs> Vallahi dayı arkadaşı banlayın.
Çıkardığın sesler, işte dirty talk dedikleri. Oralara çok çok oralara girmeyeyim.
Bir takım edepsiz konuşmalar.
Neyse işte o an gördüğün şey de etkiliyor seni. Dokunduğun da etkiliyor falan filan neyse. Beyinde belli bir uyarılma seviyesi ulaştıktan sonra orgazm bir saniyelik bir tepkidir. Tıpkı bir Sara krizi gibi.
Okun yaydan çıkması gibi mi hocam?
Çok alakasız oldu.
Sara krizi gibi bir şeydir. Sara krizi nasıl olur? Böyle kasılırsın, sonra o
<chuckles> Örneklendirmeye bak.
Ya tamam bak adam o şeyi kapatıyor işte. Yani adam halktan.
Evet.
Kadın doktor, kadın da makara. Adam onu tamamlıyor.
kasılma böyle atarak rahatlar.
Adam chat'in RP'sini yapıyor.
Evet.
Orgazm da küçük bir sara krizi gibi bir şeydir. Zaten beyinde sara krizlerinde, epilepsi ataklarında olana benzer de bir yanma oluyor gerçekten. Ama özel bir bölgedeki bir kas grubunda kasılmalar oluyor. Perine kısmında. Perinedeki kaslar özellikle bulbocavernosa ve bulbospongioz kaslar böyle, biz onlara aşk kasları diyoruz. Bizim bulbospongioz, bulbocavernoz ne dediğimiz çok önemli değil. Aşk kasları da geç. Pelvik tabandaki o penisin ve vajinanın etrafını çevreleyen kaslar işte ritmik şekilde kasılır. Kadında da erkekte de aynı şekilde. 4-5 kere ritmik kasıldıktan sonra bir rahatlama gelir. Orgazm budur. Çok böyle otomatik bir tepkidir. Önemli olan o orgazma giden o uyarıların ne olduğu senin için. Yani zaten zevk aldığın kısım da odur. Sekste hoşuna giden şey. O yoksa orgazm orgazmdır. Çok da otomatik bir tepkidir. Ondan sonra da bütün kaslardaki gerilim yavaşça İner.
Peki hocam,
Relaksasyon fazı dediğimiz faz. Erkek orgazmından sonra zorunlu olarak bir relaksasyon fazına girer.
O salma hani boyun eğme kısmı.
Cinsel siklus. Yani erkeğin <laughs> tekrar bir daha ikinci bir cinsel siklusa başlayamadığı, yani tekrar sertleşemediği bir zorunlu relaksasyon fazı olur. Bu gençlikte 10-15 dakika olabilir ama giderek ilerleyen yaşlarda uzar süre. 4 saate, 8 saate.
ne 4 saati, 4 haftaya uzadığı oluyor hocam.
Yok artık sen.
4 haftaya uzamaz da yani 1-2 güne kadar uzayabilir 80-90 yaşında artık. Ama kadında pek öyle
<laughs> Adam üzüldü şu an biliyor musun?
değil. Kadında uyarılmayı devam ettirirseniz
O bahanesini bulmuş bence.
Evet.
ikinci bir siklusa tekrar girebilir kadında ya da tekrar relaksasyona girip ikinci bir faza öyle geçebilir kadında.
<chuckles>
Bizim bildiğimiz, hep duyuyoruz sağdan soldan vajinal orgazm olamıyoruz, ben hep klitoral orgazm oluyorum diye insanlar
Heh. Benim dediğim buydu Kordi. Dinle.
birbirlerine konuşuyorlar.
<chuckles> Buyur abi, tamam.
Bu vajinal orgazm diye bir şey yok dediniz. Orada olan ne o zaman hocam?
Orgazm.
Peki klitoral orgazmla yani evet.
<laughs> Orgazm işte. Kadın orgazmı klitorisin uyarılmasından olur.
Hı hı.
Ama klitorisi vajinanın içinden doğru titreşimlerle uyarmışsın ama üstten titreşimlerden uyarmışsın. Fark etmez. Sonuç olarak gene klitoris uyarılıyor. Vajinal orgazm diye bilinen, insanların çok merak ettiği şey penisin vajina içindeyken kadının orgazm olması. Bu aslında öğrenmesi zor olan bir şey, öğrenilebilen bir şey. Fakat zor olan bir şey çünkü klitoris...
Çok çalışmak ve sebat.
<laughs> Evet, merak, sebat ve çalışma gerekiyor. Pratik iyileştirir gerçekten. Klitorisin bacakları iyice ayrılır penis vajinadayken. O klitorisin bacakları çok ayrıyken o klitorisi hissedip o uyarıları derleyip toplayıp yoğunlaşmak biraz zor olabilir. O yüzden penis vajinadayken orgazm biraz zordur. Klitorisi mutlaka dışarıdan da tekrar uyarmak gerekebilir. Hem içten hem dıştan. Bunu bir takım
Ya şimdi neyse.
vibratörlerle de yapabilirsiniz.
Abi çok fazla aynı kelimeyi art arda söyledi ya.
Seks oyuncakları da
Evet.
Chat'te bir yerde 31 yazısını görünce "Ha ha ha" diye gülen adam şu an krize girdi bak. O toparlayamıyor. Ona biraz mola lazım. İstersen bir 10 saniye dur, nefes al.
<chuckles>
İyi değil çünkü o.
Ya bak bir şey yazmış önünde. Babam odadayken Elraenn Blazing Sails, babam odadayken KadınOrgazmı. Ya oğlum senin aslında babanla bunu konuşuyor, babanla birlikte izliyor olman lazım şu an bunu. Biz burada aşamıyoruz mevzuyu ya memleketçe.
O da biraz şeymiş abi.
Abi ne var bunda? Ben çok mu? Ya bu genişlik de değil. Bu bilgi alıyorsun oğlum, insan bedeni ya.
Çok üst insan modeli abi o biraz.
Niye üstü insan modeli olsun bu abi? Ben bunu ya ne demek abartma? Ya senin baban kolundan tutup oğlum korunmanın önemi şudur diye konuşmadı mı hiç seninle?
Ya %70'ine zaten o ilk konuşmayı
Hayır.
Abi konuşmadı çünkü 7 kardeşler.
babası yapmıyor mu ya? Ne alaka lan 7 kardeş?
Dayak yeriz. Beni ne var oğlum? Baba kadın orgazmı hakkında bilgi aldım.
Önemini bilmiyor.
Amına kodumunun. Niye böyle bir şey oluyor abi? <laughs> Sebebi ne? Bir şerefsizlik yapmıyorsun, <laughs> boşluk yapmıyorsun. Bir bilgi öğreniyorsun ya.
Bir şey diyeceğim abi. Adam konuya o kadar uzak ki. Klitoris diye duyuyor ya. Cirotis ne abi yazmış.
Kardeşim Kıbrıs'ta bir şehir şehir. <laughs>
Ah, garibim, kıyamam ya.
Klitoris kadın pipisi. Öyle. Aklında öyle kalsın.
Çocuk artık iyice koptu.
Yarın öbür gün bağdaştırırsın.
Abi travma yaşadı
Kullanabilirsiniz ya da el
Ya yaşayacak
çocuk ya.
Abi yarın şey diyecekler.
bir şey yok.
Oğlum kadınlarda da pipi varmış.
<laughs> Hayır abi bunları valla ben bunu komiklik olsun diye açmıyorum. Harbiden kafanızın bir köşesinde kalsın diye. İstiyorlarsa beni linçlesinler bu konuda. Sikimde bile değil. Linçlenecek bir şey hiç değil bu yani. Sonuna kadar da arkasındayım. Ben de sizin dönemlerinizden geçtim oğlum. 17 yaşında 16 yaşında örümcek kafalıydım böyle. Bekaret o bu örf adet evlenmeden olmaz falan bilmem ne. Büyüyünce anlayacaksınız. Yani böyle bir 3-5 sene 16-15 yaş grubu için söylüyorum bunu ki bizim jenerasyon daha da eski. Bunları konuşmak utanç verici bir şeydi. Ya benim şu an çocuğum olsa kız erkek fark etmez. Otururum küçüklükten bilinçlendiririm abi bunlarda. Yani bu şey demek değil.
Yani sağlıklı olan o zaten.
Ya evet ben de biliyorum kızım olsa ne kadar üstüne düşeceğimi, ne kadar korkacağımı. Erkekleri tanıyorum çünkü biliyorum. O ayrı bir konu. Bununla bunu ayırın. Yani onu kestiremiyor bizim millet. Bunu bilin abi, bilmekten nasıl bir zarar elde edebilirsiniz ki? Öğrenin yani. Bu işin eğitim kısmı.
Bir de dönem de değişti ya.
Evet dönem de değişti.
Dönem çok farklı abi yani. Eskiden insanlar rahat belki konuşamıyordu bunu ama şu anda çoğu insan rahatça konuşabiliyor annesiyle babasıyla bence.
Tabii canım.
Yani ya tamam bunu da 13 yaşında.
Ya, bir yaş olarak söylüyorum, hani, bizim senin jenerasyonda normal olmayabilir de hani anlatabildim mi demek istediğimi?
Ya benim jenerasyonda da normal değil canım. Biz de evde bütün gün oturup KadınOrgazmı konuşmuyorduk yani ama <laughs> çok anlık durumlarda böyle bir şey olduğunda ben de çekinirdim babamla bunu konuşmayı. Ama babam benim yanıma gelirdi. Oğlum hani bak dikkat et işte şunlar, bu olay böyle oluyor aman diyeyim. İşte sağlıkla ilgili bir şey, durumun var mı? Bir sıkıntı var mı? Bunları konuşmaktan utanmaması lazım insanların.
Ama abi o bence, hani, aileden çok eğitimle alakalı. Çünkü şimdi aileye de o adam, hani, bir eğitimin sonucunda gidiyor ve ben, hani, Türkiye'nin her kesiminden insanı az çok tanımaya ya, şans bulmuş birisi olarak şunu söyleyebilirim.
Ben de öyleyim oğlum. Tamam.
Ülkenin %50'si bunu yapamaz şu anda.
Yapamaz. Ben...
Ama bir sonraki nesil neden olmasın dayım yani.
Heh, zaten derdim o.
Aynen işte jenerasyon, nesil.
Bunu biz şimdi burada böyle açarak belki bu chat'teki %60-70 kişi evet bunu yapamıyor. Belki gidip babası...
Soramayacak ama çocuğu ona sorabilecek bence.
Heh, senin çocuğun sana sorabilecek, anladın mı?
Aynen.
Derdim o yoksa yani. Benim şu an gidip daha masaya vur elini masada. Anne baba gelin kadın orgazmını konuşacağız falan dediğin zaman siktir git derler amına koyayım yani.
Kadın orgazmı.
Hani o ayrı bir konu. Benim derdim gelecek nesiller. Boş ver, geçmişte kalan geçmişte kaldı zaten.
Elle,
Veya sen git çocuğuna anlat bunları.
Tamam işte derdim o.
kendin ya da partnerinin eliyle de olabilir. Genelde kadın öyle bir klitoral uyarıma ekstradan ihtiyaç duyar. Kadınların çok büyük bir kısmı buna ihtiyaç duyar. omgyes.gov'du sanırım. Öyle bir site var. Kadınlar orgazmlarını anlatıyorlar. Çok %80'i buna ihtiyaç duyduğunu bildiriyor. Çok az bir kısmı sadece penisin vajinadaki hareketiyle orgazm alabildiğinden bahsediyor. Ama kadınların istisnasız tamamının yani fikir birliği ettiği bir şey kantite değil kalite. Yani ne yaptığın önemli. Zarfa bakılmaz, mazruf mu önemliydi? Neydi o?
<laughs> Ya çok tatlı kadın bu arada ya.
Hocam bari bir cümleyi de bileydiniz ya.
Onu da bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Yani kadının olduğu orgazmdan ziyade o anda yaşadığı ortam, duyduğu hisler,
Yani hislerden vuruyor, anladın mı? Geç diyor hesap, kitap, nokta, virgül. Bunları boş ver diyor. O yakınlaşmanın kalitesinden bahsediyor, anladın mı? Duygulardan bahsediyor. Küçük küçük dokunuşlar, boyun altı üflemeler <laughs> falan diye bir detaya girmiyor.
Ön sevişme.
Yani evet gerçekten duygu. Burada o siteye mi girdiniz amına koyayım? Niye giriyorsunuz o siteye şimdi ya? <laughs> Abi inanılmazsınız.
Abi kadınlar orgazmını anlatıyor dedikten sonra girme.
Oğlum yapmayın lan. Alırlar bak, yasak Türkiye'de.
Abi ben sana dedim. Orayı yıkarlar.
<laughs> Ulan Cem Yılmaz ne diyorsa doğruyu söylüyor, yemin ediyorum ya. Siteyi çökertmişler ya.
Hangi site ya yine?
Zikre sen...
<chuckles>
<chuckles> Senin bir yarım saattir sesin çıkmıyor Zikra.
Kaçırdık orayı.
Bizim sitemiz çökmez kardeşim, yalan ya.
<laughs> Ha, çökmez çökmez.
Aynen aynen Melih 8 porn.
Ya ya evet abi, evet. He.
Devam ediyorum videoya bakalım.
duyumlar daha önemli oluyor kadın için aslında. Gene klitoris yani. Klitoristen oluyor. G noktası yani vajinal orgazm, bu Ernst Grafenberg'in vajinal bir zevk bölgesi tanımlamasından sonra ve Freud'un da kadın orgazmını olgun olmayan klitoral orgazm ve olgun olan vajinal orgazm şeklinde ayırmasından sonra daha çok böyle popülerleşti. Yapılan çalışmalar kadının orgazmının klitoristen kaynaklandığını gösterdi. Ernst Grafenberg bir jinekolog. 1900'lü yılların başında böyle kavruluyor Avrupa.
Yanıyor.
Yanıyor.
Kadının cinsel isteksizliğinden, yani kilise baskısı çok yoğun. Erkekler eşlerinin hiç istekli olmadığından, hiç zevk almadığından yakınıyor. Bütün kadınlar histerik. Kadınlar zaten hiç seksten hoşlanmıyor, soğuklar, bir frijit. Bir de bu enerji boşalmadığı için de sürekli kadınlarda bir gerginlik hali söz konusu. O bahsettiğim siklusun o gergin fazında kalmış yani kadınlar. Aslında orgazm öncesi durumda, preorgazmik durumda kalmış kadın, gergin, boşalamıyor. Güzel bir film vardır Hysteria diye. Vibratörün nasıl keşfedildiği anlatılır orada. Tavsiye ederim. Orada bir jinekoloğun
Akşam film IMDb'de 10 değil mi amına koyayım?
jinekoloji
Netflix'te var mı acaba?
<laughs> Sıçtık amına koyayım. Filmi de yıkacak millet.
asistanının kadın cinselliğini tanıması anlatılır. O dönemde Avrupa'da jinekoloji pratiği, jinekoloji ofisleri böyle kadınların orgazm olmak için neredeyse gittiği yerler. Gerçekten de O histeryada deneyimli olan jinekolog çeşitli yağları var elinde, işte tekniği var falan. Bu asistanı yanına aldığı zaman gösteriyor işte kadını şu şekilde orgazm edeceksin, klitorisine böyle masaj yapacaksın diye. Adamın onu yapmaktan eli bileği ağrıyor. Artık tendinit oluyor. Meslek hastalığı. Onun üzerine vibratörü
Aşkım hadi. Bebeğim kontrol edemiyorum.
Yapabilirsin.
Aşkım elim tutmuyor.
keşfediyor. Kendisini böyle
Ondan sonra direkt tenise başlıyor.
Kolum acıyor, kolum.
<laughs>
Aradan bu çünkü tenis bileği hastalığı diye
Arog'daki sahneyi hepiniz hatırladınız.
Evet. Evet.
geçer. Bari ondan sonra
Herkesin aklına o kaleci geldi değil mi?
öyle olsun.
Şimdi zor şimdi dirseği.
Devam edebilirim. Yapabilirim.
Şimdi o filmde geçtiği gibi gerçekten Avrupa o dönemde kadın cinsel soğukluğundan, frijiteden ve histeriden yanıyor, kaynıyor.
Abi düğün arada durdur.
Bu Ernst Grafenberg'in de bu çok ilgisini çekiyor frijitite. Tesadüf bu ya işte kader ağlarını örmüş. Bu hocamıza üst üste iki tane genç hanım geliyor. Biraz değişik bir mastürbasyon pratikleri var. Değişik müphem şikayetlerle gelmişler. İdrar dayanma, işte alt tarafta bir rahatsızlık hissi falan öyle söylüyorlar. Görüyor ki bunlar hikayesini dinleyince idrar deliklerine bir aparat sokarak mastürbasyon yapıyorlar.
Yok arasını.
Yüzlerde kekremsi bir tat olduğunu şu anda ben buradan görüyorum.
Evet ve bu çok ilginç geliyor tabii Ernst Grafenberg hocaya. Bunu makale kaleme alıyor,
Cidden benim oldu.
Ne oldu?
Yüzümde kekremsi bir tat.
<laughs> Oldu.
yazıyor.
Ben de oldu.
Kadın soğukluğu, histeri, kadın üretrasının kadın orgazmındaki
Abi çok korktum var ya kızın söyleyeceği şeyden.
Ben de ucuna ne yaptın diye merak ettim yani birkaç saniye.
rolü vesaire diye
Hayır.
Ya.
Ya yapma.
şey yapıyor. Şimdi orgazm öğrenilen bir şeydir. Bu kızlar öyle bir orgazm olma, zevk alma yolu öğrenmişler. Biraz böyle mazoşistik bir tarafı da var tabii ki. Asla lütfen idrar kanalınıza hiçbir şey sokmayın. Öyle bir şey yok. Lütfen. Fakat Ernst Hoca yazıyor bunu kadın üretrasının rolü diye. Daha sonra üstüne bir çeşitli makaleler de çıkıyor ve kadın üretrasının kadın cinselliğindeki rolü ve G noktası Ernst Grafenberg Hoca'ya istinaden veriliyor bu isim. Aslında evet, Grafenberg'in G'si.
Grafenberg'in G'si mi o? İyi, Allah'tan
<laughs> Adamdaki taşığa bak lan.
Grafenberg'miş adı. Bambaşka bir şey de olabilirdi.
Şimdi aslında meselenin gene klitoris olduğu, gene fMRI çalışmalarından ve <clears throat> fizyolojik görüntüleme yöntemlerinden anlaşılıyor ki gene klitoris. Klitoris aslında dışarıdan göründüğü kadar, nokta kadar bir yer değil. Klitorisin gövdesi var, içeriye gömük. İki tane krurası var.
Korktum oğlum bir an, vallahi korktum.
Kadın pelvik tabanının o pubik kemiğin altına doğru uzanan
Ya biz baktık abi ona.
Bu bir şey değil lan bu.
böyle kanatları var. Bir de hemen o vajina girişinde o küçük dudakların içini çevreleyen bulbusları var.
Bilimsel bir şey.
Ve burada evet, yani klitorisin ucu
Buzdağının görünen yüzü diyebilir miyiz?
Bu <laughs> buzdağının
sadece buzdağının görünen kısmı içeriye doğru, yanlara doğru böyle bir adeta tıpkı örümcek gibi vajina girişini kapatıyor klitoris. Ve bu klitorisin herhangi bir şekilde uyarılması aslında orgazma sebep olan. Vajina ön duvarında bir 3 santim, 2-3 santimlik bir kalın bir yapı var. Vajina duvarı biraz kalın ön duvarda.
Üretranın yani idrar kanalının etrafında klitorisin sinirlerinin de dağıldığı bir kısımdan bahsediliyor. Aslında kadın orgazmında bu klitoro-üretro-vajinal kompleks diye geçen
Kalitero üretro.
Ya anladık hocam vallahi
Aynen.
kısım
hakikaten.
Kalitero üretro
Yani
görev alıyor ve G noktası denilen şey de aslında bu.
marakato.
G noktası bir nokta değil, bir bölge. Cinsellikle ilgili bir makale okurken A noktası, G noktası, C noktası, B, E noktası, ne kadar çok böyle nokta geçiyorsa ona karşı biraz temkinli yaklaşmakta fayda var. Siz aldığınız zevke bakın. Evet, vajinanın ön duvarında
Abi chatte çok salak var ya yazan. Modlar çalışıyordur arkadaşlar. Hallederler. Sıkıntı yok. Biliyorsunuz artık takmıyoruz abone sayısıymış abone. Vuruyoruz.
gerçekten kadınların zevk aldığı bir yer var ama bu klitorisle alakalı gene. Klitoris şiştiği zaman oraya baskı yaparak oluşturduğu bir duyarlı alan orası. Lütfen vajinanın derinliklerinde öyle bir şeyler arayışına girmeyin. Gene G noktasının bir pekişmesi ve insanların arayışa geçmesinin en büyük etkenlerinden bir tanesi bir kadın doğum uzmanı. Bu kadın doğum uzmanı da muayene esnasında, jinekolojik muayene esnasında vajina ön duvarına parmağını 2-3 kere böyle gitgel hareketi yaparak kadınların orgazm olduğunu raporlamış. Ve bunu
nereye? Hastane yönetimine mi? Başhekimliğe mi?
bilimsel dergilere.
Ha yani efendim bunları muayene ederken kadınlar orgazm oluyorlar.
Yani ben nasıl gelip burada o TV'de çıkıyorum böyle anlatıyorum. O zaman da işte biliyor musunuz böyle bir şey var <laughs> demenin yolu oymuş. Makale yazınca insanların haberi olmuş. Şimdi bu yani kadının vajinasıyla ilişkisi olanların deneyimleyebileceği bir şey <laughs> gerçekten.
Var var, erkeklerle ilgili de var.
Hazır bulunuşlukla alakalı bir şey.
Ama orada çıkartıp vuruyor işte. Yani bir örneğiyle gösteriyor. Onu açmayacağım yani.
Cinsel siklusun belli bir miktar plato fazına yaklaştıysa kadın uyarılmışlıkla, hazır bulunmuşlukla geldiyse o orgazm böyle bir saniyelik bir tepkidir. Bir fiskeye bakar o uyarılma belli bir düzeye geldiği zaman. Fiskeye. O uyarılma o anda fiske derken.
Yani videonun özeti şu. Kadın orgazmı klitoris ve G noktası maksadıyla 2'ye 3'e 5'e ayrılmıyor. Hepsi bir senaryonun, bir serüvenin devamında oluşan kasların aşırı gerilip hislerle kombine olup orgazm olmasına bağlanıyor. Yani triplere girmenin lüzumu yok yani. Noktayı bulmaya çalışmayın diyor. Ne güzel özetledim lan. 13 dakikayı özetledim lan. Evet. Şimdi herkesin bildiği yanlışlardan devam ediyoruz. Ablamızın anlattığı göre.
Peki bir şey sorabilir miyim abi?
Evet tabii ki, tabii ki de buyurun.
Bunun mesela erkekte bir noktası var mı diye video var mı?
Var.
Var koca.
Heh.
<chuckles>
Var var. Erkekte de anlatıyor. O videoyu ben burada açamam. Yani ortada bir şey var, bir maket var diye.
Ha, şeyi yapıyor değil mi? Tamam.
Onu kendiniz izlersiniz. Yani erkek mastürbasyonu ile ilgili bir bilgi veriyor orada. Gayet de bilgilendirici bu arada. Yani sağlığınızla ilgili bir yorum olduğu için erkekler bakabilir. Şimdi burada da kızlık zarı muhabbeti. Burada mevzu şey değil. <laughs> Ya yes şef ne oğlum, iğrenç fanteziye döndü bak. Kızlık zarı mevzusu gene sağlık üzerinden gidiyor burada. Bu da önemli video.